Hepinize arkadaşlar, ben Muhammed EYYOGAME kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Porsche G T dört R S inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu araç dört nokta sıfır litre atmosferik dört yüz doksan üç beygirlik hayvani bir araç ve hemen siz daha fazla lafı tutmadan hemen şöyle bir aracı yakından uzaktan görün diye. Biraz da yağmur yağdı, güzel oldu. Aracı daha güzel gösterir. Şöyle hemen göstereyim aracı ve hemen testimize başlayalım. Ana içten görünmüyor. Bir hata oldu herhalde. Şu an bir hata var ama olsun. İşten, maalesef ki içten size aracı gösteremeyeceğim. Ama bu araçta size şöyle bilgi vereyim. Bu araç ortadan motorlu. Orta motorlu olmasının avantajı ne diyeceksiniz? Güç ve ağırlık dağılımının en mükemmel olduğu araçlardan birisidir kendisi. Porsche araç yaparken, özellikle bu G T araçlarını yaparken en önemli şeylerden birisi şudur. Çok güç, çok güç, çok güç değil. Gücü olabildiğince sonuna kadar kullanmak. Yani bu kadar dört yüz doksan üç beygirlik bir araç. Hani bunu Amerikan araçlarla kıyaslamak gerekirse yedi yüz beygirlik, hatta bir tık daha Red Eye falan görürsek, yani Hellcat'in Red Eye versiyonu var. Ya da Hellcat versiyonu. Bu araçlarda yedi yüz doksan sekiz yüz beygire kadar çıkmasına rağmen bu kadar iyi hızlanamıyor ve son hızı da bu kadar yüksek değil. Hani bu araç diyeceğim şu ki inanılmaz bir mühendislik harikası bir araçtır. Böyle bir araç hayatımda görmedim ki siz de büyük ihtimalle göremeyeceksiniz. Manyak bir şey. Son hızı, son hız testini yapıyoruz hemen şöyle bakmak gerekirse üç yüz otuza kadar çıktı. üç yüz otuz üç yüz otuz dört durur büyük ihtimalle. Şöyle içten size bir aracı göstermek istiyorum. Keşke bir hata oldu şu an oyunda. Niye olduğunu bilmiyorum. Daha, daha demin sürdüğümde böyle bir hata yoktu ama bilmiyorum niye olduğunu. Bu aracın son hızı arkadaşlar şu an stok versiyonda üç yüz otuz üç kilometre. üç yüz otuz üç kilometre hızla gidiyor. Yani bu da yaklaşık olarak iki yüz yedi mile denk geliyor. Mükemmel bir araç. Son hız testimizi yaptığımıza göre o zaman hemen modifiye etmeye geçelim arkadaşlar. Evet, geldik modifiye seçeneklerimize arkadaşlar. Önce ben yine diyeceğim, ben motoru değiştirmek istemiyorum. Ya ben araçları orijinal halinde kalması istiyorum ama siz tabii ki de yaparken istediğiniz motoru kullanabilirsiniz. Hemen şöyle emmeyi arttıralım. Manifold'u büyüttük. Yakıt sistemini güçlendirdik. Kam milini daha yarış yaptık. Daha yarış ne ya? Şimdi bu egzozu stok hali. Gayet güzel ama şimdi bir de yarış tipine bakalım. Ya bu araçlara niye susturucu koyar hiç anlamıyorum. Böyle spor araçlara niye susturucu koyarsınız ya? Neyse hemen valfleri de büyüttük, genişlettik, volanları yarış tipi yaptık. Hemen geldik fren disklerimize. Fren disklerimize yarış tipi yapıyoruz. Hemen tabii ki de bu araca. Zaten bu arada zaten orijinalde daha da aşağıdaymış. Şimdi rally yapıp daha da aşağı indirebilirim biliyorum ama drift yapıp da bir tık da çıkar. Neyse ellemeyeceğim. Çünkü bu ara gayet iyi. Sonra şey yaparız. Lan bir dakika şeyi unuttuk. <laughs> Ee, şaşası, bunu yapmayacağım. Ben bunu yapmak istemiyorum ama tabii ki de bir hafiflettim. Yani iki yüz on iki kilo hafiflettim. Zaten, zaten G T dört R S zaten çok hafif bir araç. Kendi segmentine göre vesaire vesaire. Arkadaşlar ben bunu altı yapsam mı yapmasam mı diye düşünürken bence yapalım. Hemen bunu yarış tipi yapalım aktarma organı. Hemen de bunu yarış tipi diferansiyelde birleştirelim. Geldik jant. Arkadaşlar jant kısmında ben jantı değiştirmek istemiyorum ya. Allah hakikaten istemiyorum. Hakikaten jant değiştirmek istemiyorum. Hatta orijinal haliyle böyle geliyor. O yüzden böyle kalsın. Öyle gelmiyormuş. <laughs> Ben niye öyle geliyor dedim ya. Ha, zaten yarış lastiğiyle geliyor zaten de bir düz yarış lastiği var. Bunu koyalım. Yani çünkü zaten burada gördüğünüz gibi e, sarı çizgi var, bir de üstüne kırmızı çizgi olmasını istemiyorum. Çirkin durur. Ama tabii ki de şöyle lastiği büyütelim ki yere yapışsın bu araç. Yerle kalkmasın ya da kalkarken çok fazla patinaj çekmesin. Aa, zaten jant hafifmiş yani daha hafif jantlar var ama takmayacağım. Orijinal jant olsun. Biraz ağır olsun. O kadar bir şey olmaz. E, jantını büyütmeyeceğim. Ama arka, arkayı büyütebiliriz. Arkayı büyütebiliriz ama onu da büyütmeyeceğim. yirmi üç yapmayacağım. Ama tabii ki de bir spacer, yani bir genişletme yaparız şöyle. Arkayı şu genişletelim. Tamamdır. Ben bu aracı dört çeker yapmayacağım arkadaşlar. dört çeker yapmamın en büyük sebeplerinden birisi de e, şey, orijinal halinde kalması istiyorum. Çünkü bu arkadan it itişli bir araba. Arkadan itişli olmasını devam etmesi istiyorum. Ben şöyle bakalım ne artıp ne azalıyormuş. Şöyle bakalım. sıfır yüz değeri değişmiyor ama son hızı son hızı da değişmiyor. E ne değişiyor? <laughs> O zaman koy gitsin. Burada, burada yol tutuşu çok artıyor. Hani hızlanma çok, çok garip bir şekilde bu eklentilere ihtiyacı varmış. Yani normalde bu eklentileri yaptığınız zaman araçta çok iyi olmaz. Şöyle, pardon, bunu yapmadık galiba. Yani bunu yapmışız. Sanki yokmuş gibi gözüküyor. Çok güzel ya. Bir de bu aracın bir üst versiyonu var. E, G T üç diye geçen. Büyük ihtimalle o G T üçün komplikasyonları buraya yapıyor şu an. Şimdi benim şey bu işte. dört çeker. dört çeker yaptığınız zaman bu araç efsane bir kalkışı aracı oluyor ama ben bunu istemiyorum. Şimdi bu aracı istersek turbo koyabiliyoruz. Ama yani e, sırf e, biraz şöyle göstereyim size, sırf biraz daha güçlü olsun diye ben turbo koymak istemiyorum. Ağırlığında on sekiz kilo, çok ağırlık arttırmıyoruz ama ben bu aracın ağırlığını arttırmak istemediğim için ve bu aracın orijinal sadık kalmasını istediğim için ben bu aracı böyle yapacağım. E, o yüzden de bu düzeni kurup devam ediyoruz. Şimdi size arkadaşlar renkleri göstereceğim. Arkadaşlar bu aracın kendine has dört tane, dört tane bakayım iki, dört, beş tane rengi var arkadaşlar. Birincisi şu sarı renk, ben bunu hiç beğenmedim. Affedersiniz, çiş rengi gibi. Ben bunu çok beğendim. Bu böyle hani maviye çalan bir gri, çok güzel, çok hoşuma gitti. Bu direkt koyu mavi. Bu sarı, pardon sarı diyorum ya. Bu kırmızı arkadaşlar. Kırmızı da bu araca çok yakışıyor. Hem de nasıl çok yakışıyor. Bir de şöyle açık gri diye tabir ettiğimiz böyle ya da metalik gri diyebiliriz. Böyle bir renk var. Yani ben bu renk çok klasik bir renk ve bu renk çok klasik bir renk. Ama ben bu iki rengi de sevmedim. Ben bu rengi çok sevdim. O yüzden bu rengi yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Sadece, sadece size renkleri de göstermek için bunu da yapmış olduk. Şimdi hemen test al-, alanımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar ve ufak tefek eleme daha yaptıktan sonra şimdi testimize başlıyoruz. Bakalım bu sefer aracımızın top speed'i mesela şu an düzelmiş. Ne demek yağmur yağdığında hata verdi. Niye hata verdiğini anlamadım ama oyunun bir hatası oldu ama içten görünüşte böyle. Bu arada bu araçtan sağdan direksiyonlu, soldan değil. Yani niye böyle yapmışlar? İng-, İngiltere'deki gibi yapmışlar ama bilmiyorum. Çok saçma durmuş. Altı vites yaptık bu aracı bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bakalım bu altı viteste nasıl bir son hız verecek. Çok merak ediyorum ben de çünkü sizinle beraber ilk defa test ediyorum şu an. Daha önce bir ayar yapmadım. Sadece ufak tefek ayarlar yaptım ki son hızı bir tık daha arttırabileyim diye. Ama ne kadar başarılı olduğunu bilmiyorum ama şunu söylemek istiyorum. Bu aracı biz dört yüz doksan beygirden yedi yüz elli beygire kadar çıkardık. Yani bayağı resmen yüzde elli şekilde aracı yükselttik. Yani bayağı bayağı güç yükledik. Ve orijinal motoru olmasına rağmen bu orijinal motoru istersek turbo ekleyip bin beygire kadar çıkartabiliyoruz ama ben turbo eklemek istemedim. Yani çünkü turbo ben çok, yani bu araçlarda çok fazla istemiyorum. Mesela örnek veriyorum, bir önceki videomuzda Golf R turbo direkt, e, turbo direkt büyütmüştüm. Hatta çünkü o araçlarda turbo var. Direkt büyüttüm zaten o araçlarda turbo olmasa bile ben orada turbo koyardım. Ya bu araçlar benim gözümde çok nadir araçlar. Çünkü zaten çok bulamazsınız zaten bu araçları. Bu Porsche G T dört R S'te G T üç R S versiyonunun bir tık kısılmış hali. Yani G T üç R S, e, yaklaşık beş yüz on beygir civarlarında bir şey. Ve bundan bir tık daha hafif. O yüzden çok daha hızlı, çok daha atik, çok daha iyi bir araç. Bu G T dört R S de bir tık daha konfora önem verilmiş bir araç. Yani G T üç R S'e göre. O yüzden arkadaşlar, e, bu, bu testimizi bunu, bunu yaptık ve şu an son hızımız üç yüz yetmiş kilometre olmuş. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, videoyu like atmayı ve aşağıda yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.